Evet arkadaşlar, şimdi yeni bölüme oynamaya başlıyoruz. Bu yeni bölümde bakalım kaçıncı bölüme kadar ilerleyeceğiz. Bir önceki bölümlerde bayağı birkaç bölümü aynı anda yaptık. Çünkü kolaydı. Bakalım kaçıncı bölümdeyiz? beşte miyiz? Sence kaçta kaldık? Konuş bakalım.
Ee, galiba ya altı ya yedi.
Oo, göreceğiz bakalım.
Hatırlamıyorum. Baba, evet, evet arkadaşlar, ama bugün babamla beraber video çekiyoruz.
Azıcık sesi açalım. Oo, bugün oğul beraber çekiyoruz. Beraber video çekiyoruz. Ee, başka yerlerden sesler gelmesin arkadaşlar. Evet, yükleniyor. Bu, bu bölüm çok güzel. Gittikçe zorlaşıyor, onu söyleyelim. İlk bölümler kolay gelmiş olabilir ama bundan sonrakiler yavaş yavaş zorlaşacak. Zorlaştıkça da beraber daha çok eğleneceğiz. Ve her seferinde ne açılıyor? Oğlum söyler misin? Ne- Yeni yeni karakterler açılıyordu.
Hayır, yeni bitkiler açılıyor. Bu arada biz bu, şu an babanın tele, babamın telefonunda oynuyoruz.
Aa,
Benim telefonumda da babamı geçmiş durumdayım şu an.
sen geçtin mi beni?
Evet.
Oo, ama ben izleyicilerimizle beraber oynuyorum. Evet bak. Bak neredeymişiz? Beşincideyiz. Beşincideyiz. Öncesinde e, bunlardan aldım aldım geçtim. Bak devamında göreceğiz bakalım. Neymiş? Check check out the Alman K. Tamam. Ee, nasıl şey yapacağım? Allah, büyük bir Big Boss da varmış burada.
Küçük bir boss bu.
Aa, dur şurada bir e, bir şeyi al diyor.
Al demiyor.
Ne diyor?
Karakterlerini gösteriyor orada.
Oh, check out diyor. O zaman bu yenisi mi açılmış burada?
Evet.
Ha, şuna diyor dokun. Upgrade. Aa, şey var. Yükselttik, yükselttik. Level up oldu.
Level üç.
Oo, gücü arttı. Tamam, okey. Continue bastım. Şimdi ne yaptık? Biraz bir tane şeyimizin gücünü arttırdık. Şurada şey vardı. Güç arttırma şeyi vardı.
Evet arkadaşlar.
Earn Speed Stalker Upgrade. Hangisini devam ediyoruz? Çabuk söyle. beşe mi tıklıyorum yoksa bir sonrakine mi?
beşe.
beşe tıklıyorum. Buradan başlıyoruz. Evet. Şu an beşinci bölümdeyiz ve beşinci bölümde e, ben oyunu hiç bilmiyorum gerçekten ama ben oynamaya çalışacağım ve e, beraber sorunları nasıl yapıldığını, nasıl çözdüğünü anlatacağız. Şimdi bak, buradaki hedef ne? Çiçekler çoğaltmak. Çiçekler çoğalınca ne olur? Bize daha çok e, bitki koyma şansı gelir. Şimdi bir tane geldi. Bir tane bu üretti ve hemen buraya bir tane bitki koydum. Ee, bomba koyabilirim. Patateslerim açıldı. Patates diyorum ben buna ama bilmiyorum gerçekten patates mi. Şuraya da bir tane koyuyorum. Oo, bunun elinde de... Ah! Bak bunun elindeki çok fena bir şey. Gelen güneşleri alıyor, kaçırıyor. Gelen güneşleri ama kırmızı yapıp kendine çekiyor. Bunu bir an önce pataklamamız lazım. Bir an önce pataklamamız lazım. İkili saldırı yapacağım. Çünkü çiçeğimden çıkan güneşleri de alabilir. Bu güneş yiyici. Bak bak hemen alıyor. Kırmızı yakalamam gerekiyor. Oo, saldırı arttı. Saldırı arttı. Bu ne? Bak bak bu zombinin de bir özelliği var. Elektrik çarpar gibi bir şekli var. Bu ne yapıyor hiç bilmiyorum. Ne yapıyor ne yapıyor bilmiyorum ama bunu durdurmamız gerekiyor. Ee, bir tane de buraya koyalım. Fakat bu gelmeden önce önüne biraz patates koyalım. Bu bunu yiyene kadar, patatesleri yiyene kadar bunu biraz dövebilelim. Ee, bu da o büyük saldırı. Büyük saldırı. Büyük saldırı. Büyük saldırının önüne bir tane yerden bomba koyalım. Büyük saldırı. Ee, önlerine bir patates de koyalım. Eğer olur da olur da patlayamazlarsa öncesinde patates yesinler. Aha. Bu ne? Bunu, bunu daha önce kullanmıştık arkadaşlar. Bu artı güç, ekstra bonus güç gibi bir şey düşünebiliriz. Bakın şöyle bir tanesine koyduğumda yüzlerce atıyor. Aha, o çiçeğime saldırı var. Yüzlerce atıyor. Ee, bumeranglı olanı bari şuraya koyayım. Bu da bunu biraz dövsün. <clears throat> Büyük bir saldırı başlıyor. Büyük bir saldırı başlıyor. Şunların önüne bir şeyler koyalım. Ve büyük güç. Büyük güç neydi? Büyük güç büyük sorumluluk getirir evlat falan. Onun gibi bir çizgi film vardı. Yok, o şeydi. Ee, örümcek adamdı.
Evet arkadaşlar, önce kadar
<laughs> Şu adamı birazcık pataklayalım. Bu adamı biraz pataklamamız gerekiyor. Oo, bir sürü güneş, bir sürü güneş. Bir sürü güneş, güneşlerimizi topladık. Bu bölümü geçeceğiz galiba. Az kaldı.
Baba birazcık ben konuşsam olur mu?
Tabi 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 az kaldı, az kaldı. Bölüm bitiyor. Ve şunu da aldım. İşte bu kadar. Sanırım bu son zombi. Woohoo! Vay. Bu ne oğlum?
Ee, bu buz işte. Zombileri donduruyor.
Baba sadece donduruyor. Sıfır T L'lik.
Ha, bedava. Hemen koyabiliyorum. O zaman süresi vardır. Biliyorsunuz oyunlarda hiçbir şey bedava ve sonsuz değil.
Evet, çok güzel oldu. Buz açıldı. Neymiş? Iceberg Lecture. Le, Lettuce. Ne diyor? Freeze zombies uh, that step on it and uh, evet. Evet, dediğiniz gibi donduruyor. Orada kalıyor. O arada da gümlüyoruz. Şurada ne var? O sepette bir ışık yanıyor bir diye. I want to make iceberg. Tamam, hadi bakalım. Devam. Altıncı bölüme geldik. Visit the store.
Boss.
Store'u ziyaret et diyor. Alışveriş bölgesini ziyaret et diyor. Oha, bu ne?
yirmi elmasa bir tane kutu açabiliyorsun.
Açalım mı? yirmi elmasımızı harcadık. Bir kutu açtık ve open. Oha. Fihu. bin altın. Tap to select. Süper. Ne oldu? Ha, buna biraz açılması için
Evet. Evet arkadaşlar, babamın sıfır elması olabilir ama benim e, galiba on elmasım var.
ne? Oh, bu upgrade oldu. Bumerang'ın yeni seviyesi çıktı ve patates de on x oldu. Oo, patatesim de güçlendi. Ben ona patates diyorum ama gerçekten patates mi?
Hayır.
Ne peki o?
Ceviz.
Ceviz mi? Oo, bu çok tatlı. Biz bunu çizmiştik değil mi?
Evet.
Var ya, <coughs> bence biz bunları çizeriz. Ha. Daha da devam edelim. Continue. Neler aldık neler. Şimdi devam ediyorum. Devam ediyorum. Altı kuru kafa bölümü diyor.
Evet, kuru kafa.
Gerçekten mi?
Kuru kafa değil de yani evde bir tane bir tane mumya şeyi var. Mumya mumya e, tahtası var böyle zombi yani pupuları yani bezelyeleri böyle tekte ezip geçiyor.
Hmm. Hadi canım. Oo, büyükmüş de he. Büyükmüş. Şu tarafta çok büyük bir saldırı gelecek.
Dondu. Baba o büyük o gelen geldiğinde
Şimdi bedavaya alıyorsun.
onu koydun oraya. O
Evet.
Süresi yok.
onu donduruyor sadece.
Tamam.
Şimdi
Evet, dondururken de saldıracağım ona bununla. Bumerangla saldıracağım ona. Çok çok fena planlarım var.
evet arkadaşlar ama burada burada her şey bedava bu bosslarda.
Evet arkadaşlar. Gerçekten mi?
He bosslar.
Şu an her şey bedava mı?
He.
O koyabildiğim kadar koyabiliyorum o zaman. Doğru mu?
Evet. Evet.
Harika. Buraya da bir dondurucu koyayım.
Baba bunun özel gücü ne biliyor musun? Kask.
Kask mı?
Evet.
Kask kasklı oluyor.
Anlamadım. Tamam, bu dursun.
Koy bakayım.
Kasklı oluyor, sonrasında zombiler onu daha
Gelen her şeyi koyabiliyorum değil mi? Burada solda bantta yürüyen her şeyi koyabiliyorum değil mi?
evet. Evet.
Baba şuraya bir tane daha koy.
Harika harika. Geliyor, dur. Bir tane daha mı? Buraya mı? Oğlum daha ne koyayım? Bumerang var. Şu var, bu var. Daha ne koyayım oraya?
Baba sen
Her ikişer tane koyalım o zaman. Bir hedefimiz olsun.
Aha. Bu da geldi. Artı gücümüz de var. Buraya da iki tane bumerang mı koyayım? Lan bunlar gidiyor. Giden gidiyor mu?
<laughs> Aha, giden gidiyor.
Aha dondu dondu. Donanlar var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu anda çok fazla dönüyorlar.
<laughs> Bunları döveriz biz ya. Zombili mombili ama biz bunları döveriz bence. Ne dersiniz?
Gerçekte olsa ben onları pataklardım.
Hadi canım. <laughs>
Bak ben o yumruklarım var ya, onu aynı o döven zombi gibi kafalarını havaya uçurdu. Yani döven pu pu gibi.
Oo. Yani bitki.
Yani döven bezelye gibi.
Bezelye.
<laughs>
Bitki. Puh. <laughs> Bir tane şey yapayım mı?
Evet.
Özel güç şundan.
Evet.
beş. Aa bir dakika dur. Daha yüksek bir şey geliyor. Saldırı geliyor galiba.
Özel gücü koyman lazım şimdi.
Wow. Wow, bir sürü geliyor galiba. Şimdi daha çok buraya şuraları hazırlayayım.
Özellikle buraya ihtiyacım var.
Burada mı? Bak takıyorum bir tane.
Tak.
Bir tane tak sadece bir.
Sadece bir tane getiriyorum ve üç, iki, bir bıraktım. Dağıttık mı ortalığı?
Evet.
Evet.
Ama hala geliyorlar.
Geliyorlar evet. Şu anda çok acil bir durumdayız.
Bitmedi. Bumerang, bumerang koyuyorum bol bol. Şu bombadan da koyayım patlayan şeylerden.
Evet.
Patates patates. Bunlar da amma safmış ha.
Baba.
Patatesli uğraşıp duruyorlar efendim.
Baba. Şu anda hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Şu an saate kadar yani şu an uyuyabiliriz. Bu yüzden arkadaşlara anlatalım birazcık ne yaptığımızı.
Gerçekten mi? Uhu. Bak bak gördün mü şunun, şunun yeteneğini gördün mü, özel gücünü?
Hangisini?
Bak şu yeşil olanı koyuyorum.
Bir, gördüm. Gördüm.
Herkesin kafasına bir lahana. <laughs>
Gördüm ben gördüm.
He, sen biliyorsun. Ay Allah'ım bu da komikmiş.
Baba şimdi şunu harcama harcama.
Ben
Harcamayacağım.
Şimdi harca.
ben
Koca boş geldi koca.
Oo.
Koca geldi.
Oho.
ben
Basıyorum.
Bas.
Bumerang mı göndereyim yoksa onu mu göndereyim?
ben iki tane boss yendim.
Onu.
Bu.
Benle benle Topiş iki tane boss yendik.
Ee.
Siz neyden bahsediyorsunuz?
Dur şuna şuna bir tane buz koyayım bari. Bir tane daha bumerang koyamıyorum. Allah!
Baba. Baba artık sen bekle. O yanar yanar.
Bekleyeyim mi?
Pupla yanar.
Yener mi onu bitkiler?
Evet.
Oo, önünde bomba da koydum zaten.
Bak. Önde bomba var.
Patla bomba patla.
Allah!
Tekte.
<laughs> Tekte.
<laughs>
<laughs>
Bomba baba gördün mü?
Patlayanlar tekte.
Ay evet gördüm, süpermiş.
Bomba tekte.
Tekte. Tap to open. Açtık. Oo, kırınca içinde bir sürü hediye çıktı. Bin tane altın.
Bin T L daha.
Oha bu ne?
Bunların daha açılmasına çok var. Wow, bunu hiç görmemiştim.
Onu bedavaya açabiliyoruz.
Baba,
Gerçekten mi?
<laughs>
Koydum. Oo, daha yüz puan lazım bunun açılmasına oğlum. Daha iki nerede, yüz nerede?
baba bedava, bedava açabiliyoruz.
Onun yöntemini gösterin bize de yani.
Tamam açarız. Ne yapacağımı ben biliyorum.
Tamam ama sonraki, sonraki bölümlerde oraya geldiğimizde açarız, tamam mı?
Telefonu. Tamam.
Hadi bakalım, ben şu bölümü bir geçeyim.
Ben ben de topuş üç tane boks yendik. Siz neyden bahsediyorsunuz?
Gerçekten mi?
Evet.
Evet.
Harika.
Küçük boşlar da sayılırsa bir tane büyük boş, iki tane küçük boş.
Aynen aynen anladım. Harika. Şimdi yeni bölüm. Bu kaçın kaça geçtik? Şimdi yedi mi?
Evet.
altı ve yedi. beş, altı, yedi. Bu bölümde beş, altı, yedi. Abi bir dakika. Şurada kitaplara bakalım mı?
Six seven.
Kitaplara bakalım mı? Bıcı bıcı gara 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 falan filan falan filan.
Evet, evet. Kitaplara bakalım. Acayip bakalım.
Galı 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 yiyorlar.
Al sana kakalım.
<clears throat> Bu ne?
Kakalım.
Play diyor. Bu başka bir bölüm mü?
Play. Evet. O eğlen.
Ara ara oyun mu yani?
Evet, ara oyun.
Your Trip Egypt. Hadi bakalım. Ouch. Ouch.
Bak.
Bunu aşağıdakileri henüz.
Burada şuna geliyorsun. Şuna geliyorsun. Ha daha olmayacak.
Ay, henüz gelmedim oğlum. Çok erken daha.
Evet.
Bak bir bundan koyalım. Bundan. Nereye gitti o?
Bak.
Böyle bir bundan. Bir çiçek.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Bir tane bumerang. Buz ve bumerang. İyi mi?
Demir, demir şeyi,
Bir de şundan koyalım.
Bir tane
Bir tane de patates koyalım.
demir diken, demir diken kazanırsan ne olur biliyor musun?
baba, baba dur.
Bak.
Tamam mı?
Ne olur biliyor musun?
Baba, asıl
Tamam mı? Tamam mı?
Tamam tamam dur. Bak demir diken kazanırsan tamam, tamam da sana sana bir şey söyleyeceğim.
Henüz açılmadı oğlum ama bak çok gelecekten. Ha, göster.
Bak şunu kazanırsan şunu bedavaya alabiliyorsun.
Tamam. Tamam anladım ama henüz kazanmadık.
Evet.
Tamam, başlıyorum.
baba neden öyle yaptı?
Bunları seçtim işte.
Sana bir şey söyleyeceğim. Senin bu dediğin ceviz.
Ceviz.
Diğer patates ama pat, pat, patlayan patates.
Aa, ben patlayanı almak istemedim o yüzden.
He.
Tabii tabii bilerek almadım. Şimdi bak birkaç tane daha çiçek koyayım. Sonra <clears throat> çiçekler hızlansın.
Le?
Direkt bu deve geldi ha.
De, deve geldi diye.
Direkt deve geldi. Direkt deveyi biraz donduracak bir şey koyalım. <laughs> Sonra bir yerde daha vardı çoklu bir şey. Bunu koyduk. Çiçeklerimiz hızlı gelirse zaten biz de hemen güçleniriz. Ee, bunu koyalım bir de.
beş yüz T L var.
Ee,
dört yüz elli.
şimdi nereye koyalım? Aha, aşağı koyacağız. Aşağı koyacağız şöyle. Bumerangı nereye koyalım? Ortaya bir yere mi?
Ortaya koyuyor. Orta acil.
Bumerangı şuraya koyalım.
Evet.
Aha, bunlar kırılmaya başladı. Ama yine de önüne bir patates koyalım. Biraz da oyunla oyalansın. Çok güzel bir yere koymuşuz bumerangı, biliyor musun? Çok güzel bir yere koymuşuz.
Baba, özel güce ihtiyacın var mı?
İhtiyacım var mı bilmiyorum. Dararan. Bir tane daha güneş koyayım buraya. Fıçı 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 güneşlerimiz de geliyor. Aa! Allah, bu ne ya? Bir tane herif buradan geliyormuş. Ona bir patates vereyim de. Onu yiyene kadar.
Patates değil o, ceviz.
Ay tamam, ceviz ceviz. Oo.
Bak senin çizdiğin işte normal billi poponun özel gücü.
Hadi be.
Ama benimki.
Evet. Evet.
Allah. Bura ortalık biraz karıştı.
Hayal pıyıl pıyıl oldu.
Yukarısı yukarısı. Şuraya bir şey koymam lazım. Şuraya önüne de ceviz koyalım. Sizin dediğiniz gibi ceviz. Tamam, bir özel güç gelseydi yukarıyı patlatırdık.
E sıfır T L'ye koy.
Oraya koyamazsın artık. Şuraya koyalım.
Şunun özel gücünü deneyelim mi?
Hangisinin?
Şu donduranı.
Dondurucu mu? Ama henüz özel gücümüz gelmedi.
Baba.
Oo!
Donduran. bin T L ile alabiliyorsun.
Fırtına geldi, fırtına.
bin T L ile alabiliyorsun.
Fırtına fırtına. Ha, bin T L ile mi? Şöyle mi?
Evet.
E şimdi
Huu! Buzda mı? Buz nerede buz? Aa, yetişemedik.
Bu donduk donduk donduk.
o zaman tek dur sıfır T L.
Bir tane daha koy, bir tane daha koy çabuk.
Heh, koy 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 özel gücü
Koydum.
Şimdi bas özel gücü bunun üzerine.
koy.
Ne?
Aha, herkes dondu. Ateş! <laughs> Ateş!
Ateş edin.
Bombastik. O daha büyük büyük bir güçle saldırıyorlar.
Baba, baba gördün mü senin işini kolaylaştırdık.
İşimi kolaylaştırdığınız için teşekkür ederim arkadaşlar.
Bir daha koymak ister misin?
Evet, birazdan.
Ama
Birazdan reklamlardan sonra bir saniye. Şuraya bırakayım. Bir tane daha da bundan buraya koyalım. İşler tehlikeleşti.
dondurmak istiyor musun?
Özel
Birazdan biraz daha içeri girsinler de. Biraz daha iyice içeri girsinler. Dondurduğumda onları hepsini pataklayabilirim. Anlatabildim mi?
anlatabildim.
Anladın mı?
Bildim bildim.
Bildim bildim mi? Bilebildim mi? Siz de anlayabilebildiniz mi?
Evet.
Evet.
Oley! O zaman ben biraz daha güneş toplayayım. Bak <coughs> güneşler burada bizim için sonra kaldığında şey oluyor mu? Puan olarak kalıyor mu?
Yok.
Güneşler, güneşler.
Yok.
Oyun bittiğinde tamamen bitiyor mu? Güneşler de mi kayboluyor? Yani benim birikmiş puanım olmuyor mu o?
Hayır.
Baba onu biz onu
Hayır bak. Oyunun bitmesi için
Pişt, dondurdum.
beş hatta yedi hatta sekiz bin bölüm geçmen gerekiyor.
Aa, o zaman şöyle yapalım. Bir tane bunu güneşe verelim. Burk.
Bir tane daha güneşe veriyorum. Zaten artık ihtiyacım kalmadı değil mi?
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar ama oyunu o, babama oyunu öğreten benim aslında.
Evet, güneş basıyoruz. <laughs> Teşekkür ederim bana oyunu öğrettiğiniz için ama.
Baba sen bu kadar yapabildin.
bin iki yüz elli güneş yaptım. Bayağı iyi bence. Yetmez mi? Bu bölüm için yeter işte.
Yeter. Bu bölüm için yeter ama benim bir bölümü geçemedim.
Gördüm gördüm bölümünü. Bin, şey iki bin tane miydi neydi?
Ba
bin yedi yüz elli T L toplamamız gerekiyordu.
Tamam yaparız yani.
Bir de zombilerin pembe çizgiyi çek çekmiyor.
Dur kırdık. Bakalım ne hediyeler çıktı. Tap to collect. Ama
Baba
Ben bunu aldım.
bunlar bir şey değil.
Bunu almadım.
Bunlar bir şey değil yani.
Bunu aldım.
Bumerangın gücü arttı.
Bunu aldım ben.
Zaten bizdeki değil mi?
Bunu almadım.
on. Aha bu da açıldı.
Bunu aldım.
bir, iki, üç. Oley. Bunu da...
abi de neler, abi neler aldıysa ben de onları aldım.
Başladık yeni bölüm. Yeni bölüm. Ama bu son olsun, tamam mı? Yeter artık. Çok şey yapmayalım. Videomuz çok uzamasın. Claim. Aldım, bir şey aldım. Çiçek on x oldu.
Baba ama sen sürekli kısa videolar çekiyorsun yani. Çektiğin videolar hep üç iki bölüm oluyor.
Tamam da ama çocuklar izlerken sıkılmasın, eğlensinler diye belki sonraki bölüme sonra geçeceklerdir. Çok uzun bir video olursa e, nerede kaldıklarını unuturlar diye yapıyorum.
Hmm.
Aynen. Daily Event Mevent. Ne oldu lan? Dondu mu?
Evet.
Dondu mu? Oyun dondu.
Dur bir çarpıya bas bakayım.
Bakayım.
Çarpıya.
Aha, çarpıya basınca gidiyormuş. <laughs> Arkadaşlar İngilizce bilmeseniz de çarpıya bastığınızda gidiyormuş. Unlock Daily. Claim. Alalım.
Aa!
Oo.
Senin çizdiğin benimkinin daha güçlüsü.
Aa, çizdiğimiz şey çıktı ortaya.
Senin çizdiğin benimkinden daha güçlü.
Tabii canım. Bak, hızlı hızlı basıyorum. Ben burada zaten hızlı hızlı basıp neler aldığımı claim ama ama bu nedir ya?
Hatta senin çiz senin çizdiğin
Sürekli bir şeyler aldırıyor bana.
ana
Aa, zombinin arkadaşı varmış.
ama bir de
<laughs> Bir de söylemeyelim. Şşş. <laughs> Hay Allah'ım ya Rabbim ya.
ay Allah'ım ya.
Zombileri iyice insan gibi göstermişler. Bitti burası. Buna çıkıyorum. Kapatıyorum çarpıyla. yirmi x play.
İstersen.
Bu ne ki? Event end in seven day. yirmi x play.
Ha bak kırk tane var.
Başlıyorum.
Senin de kırk tane var, yirmi kaldı.
Başlıyorum.
Tamam başla.
Ama böyle yapmayacaktık ya. Bunun gelecek bölümde yapacaktık. Neyse tamam, elimizdeymişken şunu bitirelim. yirmi dakika oldu çünkü.
Oo oo oo.
Oo. Oo, bunlar ne?
Bak bunda güneş var.
Güneş mi? Bunun içinde mi?
Evet.
Oo, buraya bir şey koyabiliyor muyuz başka?
Evet.
Seed needs time for refresh.
Fazladan fazladan açılmayan pupuların var.
Hadi canım.
İkili pupu sende açılmadı mesela.
Açılmadı. Oha, ben bunları nasıl saldıracağım? Önünde şeyler var.
Saldırırsın.
Bunlar ne?
Bunları bilmiyorum. Ben bunu ben bunları bilmiyorum.
Şu cevizin arkasındaki şunlar ne?
Bunları almadım.
Gerçekten sen de bilmiyorsan ben nereden bileyim? Sen bunu oynadın bir kere.
Ben baba ben de biliyorum.
Oynadım ama ben şu karakteri bilmiyorum.
Oo, bol bol güneş. <laughs> Çift kafalı güneşler.
Çift kafalı güneşleri biliyorum.
Oo, oo şeyler arttı.
İler.
Şeyler, bu mezar taşları mıdır nedir? Taşlar art.
Baba iki yüzün üstüne iki yüz koyarsan ne olur?
Ha.
Üst üste mi? Koyamazsın.
E sen nasıl iki kafa bu, bu yani sen nasıl iki?
İki kafalı güneş kendiliğinden vardı burada. Tabii tabii iki kafalı güneş vardı burada zaten.
He.
Şurada bir de bunu şu, şu adama biraz patates verelim. Ay ben buna hep patates diyorum ya. Neden bilmiyorum. Bu dövüyor mu? Yumruk mu atıyor? Ne yapıyor bu ya?
Bilmiyorum.
Neyse koydum, bir tane daha koydum oraya. Vallahi yumruk atıyor gibi ama. Aha, bir tanesini unuttuk, şu kenarda gidiyor. Oo, bir sürü geliyor, bir sürü geliyor. Şu, şu arkadaşı dövmezsek muhtemelen yapamayacağız bir şey.
Bak bu arada.
Heh.
Aa, bak senin pupuların özel gücü senin çizdiğin ama yeni açılacak pupu bundan daha güçlü.
Hadi be. Ben bunun daha güçlüsünü mü aldım?
Evet.
Oo, birilerini dövmemiz lazım.
Hayır, daha güçlü.
Bir dakika dur, gözden kaçacak diye biz konuşurken esas oyunu kaçırmayalım.
Aa,
Şu arılı olan çiçeği de nasıl dövüştüğünü merak ettim açıkçası yani.
ben gördüm onu.
Gördün mü?
Dö- dö- o dövüşürken gördüm.
Şey mi yapıyor? Yumruk falan mı atıyor? Ne yapıyor?
Hayır, elini açıp elektrik fırlatıyor.
Hadi be.
Ama yakına geldiğinde.
Yakına geldiğinde mi? Aa, ona bir güç verelim bakalım ne olacak şöyle. Veriyorum. O zaman buradaki vereyim.
Ver ver.
Hiçbir şey olmuyor be. Allah, güneşlerimiz kaybolacak. Bir sürü güneş çıktı. Bir sürü güneşimiz var.
üç yüz T L'ye alınıyor ama.
üç yüz T L mi?
Evet. Şu anda
Dö- şu an dövüyoruz değil mi onları?
evet.
Tamam, güzel.
Ama şu anda altılı pupu yo kovalı kovalı varken yerimiz keyfinde değildi.
Şu an keyfimiz yerinde yani. Niye? Oo, daha yenisi geliyor. Keyfiniz yerinde değil diyeceğine yeriniz keyfinde değil. <laughs> Aha.
Davanalar o.
Yok artık. Develi gelmeye başladı bunlar. Şuraya da, o zaman buraya da bir tane daha.
İkili pupunun özel gücü dört zombi birden öldürüyor.
Hadi canım. Hani var mı burada ikili?
Evet. Var.
Hani ikili bezelye atan nerede? Yok ki oğlum. Ha.
Her yere ikili atmıştın işte.
Ha ha ha. Ağzından ikili şey çıkıyor. Bezelye çıkıyor.
Evet.
Anladım. E tamam, biz bunları dövdük yine kanka. O zaman ben biraz çiçeğe güç veriyorum. Çiçekler iyice coşsun.
Oo, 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 oo.
Oo. Oo, bunlar bize hep yol su elektrik olarak geri dönecek. <laughs>
<laughs>
Bir daha yeni next level yapayım mı? You won. Kazandım.
Hayır.
Niye?
Çünkü eğer tekrar yaparsan sıfır. Ee,
Sıfır otun kalır. Bir şey olmaz ki. Bu zaten bu iş için. Başka bir işe yarıyor mu?
yok.
Tamam, şunu da bitirelim hemen. dört dakikada bitiyormuş. dört dakikada bitiyormuş. Şunu hemen bitirelim. <clears throat> Çok hızlıyım ya. Çok hızlıyım. Ben bu oyunu var ya patlatırım ha.
Ne?
Bu ne?
Ne?
Oo.
Farklı bölüm açıldı.
Tabii bunlar puan kazanmak için. Bak şimdi. Her, her halükarda bir güneş koyuyoruz, tamam mı? Şey, ayçiçeği. Sonra her halükarda bundan koyuyoruz. Patates koyuyoruz. Bumerang koyuyoruz. Buz dondurucu koyuyoruz ve bu kadar.
Kalmadı.
Başka yer kalmadı. Aha! Ne yaptın sen? Para harcayarak bize bir yer daha açtın. altı yüz elli T L verdin. Bunu açtın. Bununla hangisini alalım?
Baba zaten o
Vuranı alalım.
Bunu mu?
paralar o paralar
Bu işe yarıyor diyorsun.
bu işe bir de özel bir satın alma işe yarıyor.
Aha. Upgrade yapalım mı? Daha güçlü olsun.
Evet.
Şu mesela upgrade. Continue. Gücü arttı.
Bir şey daha alabilirsin.
Tam bu işte o. Level arttırdım. Okay, let's rock. Başlatıyorum. Güç bende artık.
Baba sana baba
Oo.
Şuraya koyalım.
Şu elektrikli olan ne?
Bunlar ne merak ettim ha. Bu tren tren rayı gibi bir şeyin
Ben de.
baba bak ya
üstünde. Aa, hareket edebiliyor. Sen bunu nereden biliyorsun?
filmde gördüm.
Gerçekten mi? Başka bir oyunda mı gördün?
Ben de gördüm.
Oha, bunlar uzaktan elektrik şoku veriyor. Dur, ne ne koyayım ne koyayım, kafam karıştı.
Hem de ikisi de aynı yere atabiliyor.
Bayağı şok verici şeyler bunlar. Bunu buraya da koyayım. Arkaya çiçek koyacağım biraz. Çiçek.
Ağacın geldi bile.
Oo, bu ne lan? Bu ne oğlum? Şuna hemen bir güç vermemiz lazım. Alayım mı?
Al.
Allah istersen.
Aldım bir tane.
İstersen al.
Bu da bir dondurucuya verdim.
Ha.
Herkes donsun da bir rahat edelim. Bir rahat edelim. Şu patates ne ya? Şunu koyacaktım. Bu nereye koyayım? Şuraya. Bu elektrik şoku da iyiymiş he. Çatır çutur vallahi hepsini şey yaptı. Şöyle yapayım. Aa, bir sürü geliyor, bir sürü geliyor, korkuyorum. Ee, hangisini koyayım?
Bana ortaya koyma.
Ne koyayım? Dur, yukarı yukarı boş kalmış. Yukarı boş kalmış. Şuraya koydum. Yukarı boş kalmış. Şu an şu an iyi miyiz?
Baba.
Şu an iyi miyiz? Dur, çiçek çiçeğin yerlerini kapatma oraya. Koy koy neyse, koy koy koy. Tersten gelen mi var? Anlamadım. Aa, bir dakika. O elektrik şimşeğe güç verdim.
Tersten gelen o.
Şimşeğe güç verdim. Şimşeğe güç verdim.
Tersten gelen o.
Şimşeğe güç verdim. Ne oldu? Tavuk ne lan? Tavuk ne lan? <laughs> Tavuk geliyor oraya. Şu bumeranga biraz güç verelim.
Hangi tavuk?
Az önce arada koşan tavuklar gördüm gerçekten. Neye koydun? Neye koydun? Şimşeğe güç verdim bir daha.
Mahvettik onları he. Bak şimdi.
Hayır, şimşeğe vermedim. Şuna verdim ben.
O yerden işte kıvılcım atan, elektrik atan, şok atan.
Evet işte.
Ben ona şimşek dedim ama yanlış mı söyledim?
Evet. Şok demen gerekiyor.
Bitti. Bitti mi?
Bir tane kaldı.
Ama o bir tane yirmiye yetmez. Diyecek ki yetmedi. Tamam.
Yetmez.
Yetmedi. <laughs> Tamam o zaman. Next level event menu. Tekrar menümüze geri dönelim.
Baba en
Ara puan kazandık. Anladın mı? Ara iş. Ara. Bunu kapatıyorum. Continue with N S, N S, N S. Hayır. Evet. Şimdi video video falan filan izleyin diyor. Reklamlar kalksın diyor. Ama bize bugünlük bu kadar yeter. Teşekkür ediyoruz. Yanında bir sürü yeni bölüm açıldı. Onları bir sonraki videoda yapalım. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bay bay.
Bye bye. Kalp kalbin için.
Kalp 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 kalp.